Buyru! ÇEK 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 alıp bu bacak Allah aziz ettim efendim. Badan per, mahoutürümüz Mujdi, Abi Mersin'den geldi. Mersin'den geliyor. Hayda böyle. Mersin, Mersin, ama Mersin'den geldi. Adana Mersin, Eller gider tersine kardeşlerim gider Mersine, oradan. Aklına e, e, atayım mıdır abi? Yok abi. Bomba şey ne bu senin? Bomba abi abi. Al şey. Alpişek! Alpişek! NİGO! Mersin'de yok mu nohut? Ne <laughs> Mersin tartınısına benzemez bu işler Ali Baba. Bu işler, ince işler. Adam işler, işler. Ciğer şişinden şiştiler.